Yarıçap uzunluğu sekiz santim olarak veriliyor. Yarıçap uzunluğu sekiz ise sevgili arkadaşlar çap uzunluğu ne olacaktır? on altı santimetre olacaktır. Ve en büyük kiriş neydi arkadaşlar? Çaptı. Yani buradaki üç x artı bir ne olmak zorunda arkadaşlar? üç x artı bir küçük eşittir. Dikkat edin, küçük eşittir on altı olmak zorunda. Şimdi diyor ki A B kirişi C D kirişine göre daha yakındır. Daha yakınsa daha uzundur. O zaman şunu da düşünüyorum. üç x artı bir değeri büyük olmak zorunda. X artı yediden. Aldım bu tarafa bakın. iki x büyüktür. Bir de diğer tarafa aldım altı. Her iki tarafı ikiye böldüm. X üçten büyük olmak zorunda. E buraya geldim arkadaşlar. üç x küçük eşittir on beş. X küçük eşittir beş olmak zorunda. Şimdi sevgili arkadaşlar ne demiş başka? Heh, şimdi biz burada küçük eşittir aldık ya. Ama şekildeki ifadeden dolayı, yani bu şekli vermeseydi arkadaşlar bu ifade doğruydu. Fakat şekli verdiği için şöyle bir bilgi oluştu. üç x artı bir olan şu kiriş çap değil. Çünkü bakın merkezin üzerinden geçmiyor. O zaman ne yapmam gerekiyor? Bu küçük eşittir değil de bunları küçüktüre çevirmem gerekiyor. Şimdi x üçten büyük, beşten küçük, x'in alabileceği değer nedir? dörttür diyoruz.